Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, karşımızda Dilek Ete var. Her zamanki gibi o olunca ne konuşuyoruz? Yine sorunları konuşuyoruz. Neler olacak onlara bakıyoruz. Ee, yeni iki tane önemli konumuz var. Ee, bir tanesi yabancıların çalışma izni değerlendirme kriterleri güncellendi. Peki bu ne anlama geliyor? Sığınmacılara çalışma izni almadan altı ay çalışma imkanı verilecek. Gerçi TÜİK muhalifi, TÜİK eliyle her ne kadar işsizlik azalmış gibi görünüyor olsa da e, çok ciddi bir işsizlik sorunu var ülkede. Peki bu işsizliği daha da arttıracak e, bir şey değil midir? Tabii sadece işsizlik de değil, e, ülkenin bekası konusu için de önemli. Diğer taraftan da iki bin on dokuzda dokuz sayılı Bağkurluların yaşadığı sigorta prim günlerinin iptali gibi bir sorun var. Burada problem nedir? Ona da bakacağız. Hepsini konuşacağız. Dilek Hanım'la karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanımcığım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
Çok şükür iyi diyelim. Tempolu bir şey, e, sosyal güvenlik e, izliyoruz. Meclis de açıldı.
Evet.
Beklenen şeyler var. Neler yaşayacağız, göreceğiz.
Gerçekten çok yoğunsunuz. Bu arada hep bize de vakit ayırıyorsunuz. Çok teşekkür ederim ama gerçekten e, sosyal güvenlikte sorunlar da bitmiyor, problemler de bitmiyor. Dolayısıyla biz de her seferinde size başvuruyoruz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sizden çok güzel bir enerji alıyorum. Perşembe günleri benim en sevdiğim günler. Bugün birazcık sarkma oldu düne göre.
Evet.
Ona da, ondan da kusura bakmayın lütfen. E, dünkü özel bir televizyon yayınına katılmak zorunda kaldım. E, evet.
Ha, bu arada işte, televizyon programımızı da hatırlatalım izleyicilerimiz de oradan izlemek isteyenler de izlesinler sizi. Çok da iyi konuklar ağırlıyorsunuz orada.
Evet. Ee, şöyle Ege T V'de İzmir'in e, kanalı ama tüm ulus, yani tüm ülkeye, ulusa yayın yapıyor. Ee, Ege T V'de her salı saat on altı onda Dilek Ete ile Sosyal Güvenlik programında dediğiniz gibi elimden geldiğince e, bize katkı koyacak e, kişileri konuk alıyorum. Bu haftanın konuğu da Türk İş'in e, İzmir bölge temsilcisi e, Hayrettin Çakmak'tı. E, biliyorsunuz pazar günü bir miting düzenleyecekler tüm Türkiye çapında. E, hem onun duyurusunu yapmak hem de işçilerin yaşadıkları mağduriyetleri konuştuk. İzlerlerse tabii Ege T V'de çok memnun oluruz.
Evet, diyelim o zaman e, konumuza geçelim. Şimdi sığınmacılara çalışma izni almadan altı ay çalışma imkanı verilecek deniliyor. Bu kriterler yeniden güncellendi. Biraz bunun detaylarını anlatır mısınız bize? Ne anlama geliyor? Ne getirecek? Ne olacak? Kayıt dışını arttıracaktır kesin.
Şimdi, evet. Şimdi Ebru Hanım aslında savaştan kaçıp ülkemize gelmiş sığınmacılara fazlasıyla toleranslı davranan, hatta onu kendi vatandaşından ayırmayan bir politika içerisindeyiz. Benim de ırk, dil, cinsiyet hiçbir ayrım gözetmeden tüm dünyanın birbirine kucak açması konusunda en ufak bir tereddütüm yok. Fakat Her ülkenin kendi sınırları içerisinde çalışma şartları, çalışma hukuku, iş hukuku belirli sınırları var. Şimdi biz sığınmacıları, başta Suriyeliler olmak üzere ama bunların içerisinde Suriyeliler dışında Iraklılar var, işte İsrail'den, Filistin'den, yani kaçıp ülkemize gelen var, Afganlılar var. Yani o kadar çok ülke vatandaşını bağrımıza basmış durumdayız ki son yedi sekiz yıldır bizim bütün demografik yapımız, ulusun tüm e, yap, yapısı, yaş, nüfus, yani aklınıza gelecek her şey e, çok birbirine karışmış durumda. Şimdi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Sosyal Güvenlik Kurumu bir sirküler yayınladı. iki bin yirmi dörde on beş. Merak eden izleyicilerimiz de bulabilir. Yabancıların çalışma izni değerlendirme kriterleri güncellendi. iki bin yirmi dörde on beş, dört Ekim iki bin yirmi dört tarihli. Şimdi bu çok fazla kamuoyunda da duyurulmadı. İçeriği ne? En basit anlatımıyla. Tabii üç dört sayfalık bir şey bu. Bir kere diyorlar ki biz yabancı işçi çalıştırırken altı aylık e, bir çalışma izni veriyorduk. Bu izni almalarını sağlıyorduk. Eğer devam edecekse bu izin uzatılıyordu. Şimdi bu yönetmelikle yabancı işçi çalıştırmak için izin almaya gerek kalmayacak. Yani izin almayacaklar. altı ayın sonunda isterlerse bunu gerekli görülürse üç yıla kadar çalışma izni almadan uzatma hakkı verildi bu yönetmelikle. Şimdi bu şu demek, bizim ülkemizde sığınmacı olarak, mülteci olarak gelen herkes herhangi bir izin almadan çalışmaya başlayabilecek. Şimdi uzunca bir süredir zaten bizim kayıt dışımızın arttığını, tarımda, işte sanayide, küçük işletmelerde e, bu gelen sığınmacıların çalıştığını ve birçok Türk'ün çalışabileceği alanlarda bunlara öncelik verildiğini, çünkü kaçak çalışanlar da var biliyorsunuz, tamamen kayıt dışını pompalayan. Ama bu artık bu kişilerin, yani sığınmacıların, ya ülkenizdeki savaş bitti, sorun bitti, artık yavaş yavaş dönmelerini bekliyoruz. Çünkü bizim de yiyeceğimiz, içeceğimiz, tarımımız, her şeyimiz sınırlı değil mi? Yani hiçbir kaynak sınırsız değil. Bu insanlar buraya gelip yaşamaya başladıklarında bizim topraklarımızda işte otobüsümüzü kullanıyorlar, ne bileyim taşımadan yararlanıyorlar, aklımıza gelecek sağlıktan yararlanıyorlar, eğitimimizden yararlanıyorlar. Burada çoğalıyorlar, biz onlara bakıp yetiştirmek, büyütmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz onlar gidecek diye beklerken siz bir de bu çalışma izni kaldırarak ne yaparsınız Ebru Hanım? Ya artık kaldınız, gelin sınırsız bir hizmet veriyoruz, çalışın diyeceğiz. Yine bu yönetmelikte içi içinde geçen ve dikkatinizi çekmesi gereken diğer bir konu da Türkiye'deki sığınmacıların statüsünde e, insani ikamet izni olanlara da bu altı aylık izin almadan çalışma hakkı verdiler. Bu şu demek, Sığınmacı statüsünde değil, bir şekilde buraya e, vizeyle gelmiş ama artık burada kalmış, başvuruyor İçişleri Bakanlığı'na.
Hı hı.
Diyor ki insani ikamet izni istiyorum. Bu da Mısırlılar arasında var, Yemenli var, Sudanlı var, Filistinli var, İsrailli var. Ve bunlar da insani ikamet izni alanlar da herhangi bir çalışma izni almadan e, bizim ülkemizde çalışabilecekler. altı ay en az, bunu isterlerse, gerekli görülürse üç yıla kadar çalıştıracaklar. Şimdi çok e, uzak tarih değil, biliyorsunuz Irak'taki vatandaşların vizesiz olarak Türkiye'ye gelme e, konusu gündeme gelmişti. Bundan üç.
Evet, yaş kriteriyle birlikte.
Evet, bir sınır koymuşlardı Ebru Hanım. on beş yaşından küçük, elli yaşından büyük. Çoğu kişi de hani bunun anlamı ne? on beş yaşından küçükleri biz niye istiyoruz? elli yaşından üstündekileri neden istiyoruz? Bu da Türkiye'de ha, özellikle hassas uyruk diye bir terim soktular. Hassas uyruk olarak kabul edilen kesime başta Iraklılar olmak üzere verilen bir hak olarak bu yönetmeliğin içine geçmiş. Bunlar vizeleri bitmiş olsa dahi gönderilmeyecekler ve insani ikamet başvurusu adı altında İçişleri Bakanlığı'na başvururlarsa o başvuruları kabul ediliyor. Yani Iraklısı, İranlısı, Ürdünlüsü, Mısırlısı, Afganlı, bunlar da bir çalışma iznine ihtiyaç duymadan işletmelerde, şirketlerde, tarımda, aklınıza gelebilecek her yerde çalışabiliyorlar. Ee, Ebru Hanım, biz eğer yabancı işçiye çalışma izni almazsak ve Sosyal Güvenlik Kurumu denetmenleri Çalışma Bakanlığı tespit ederse biliyorsunuz ceza yazıyor.
Evet.
Şu anda ceza yok.
Ortadan kalkmış oluyor.
dört Ekim iki bin yirmi dört itibariyle bizim sınırlarımıza bir şekilde gelmiş, insani ikamet izni almış, vizeyle gelmiş ama vizesi bitince çıkıp gitmemiş, sığınmacı olarak gelmiş, adı ne olursa olsun bunların bu ülkede çalışması, bu ülkede kalması konusunda inanılmaz kolaylaştıran bir sistem bu yönetmelikle geldi, yerleşti. Yani ben bunu neden önemsiyorum? Şu anda iki bin yirmi dört verili, iki bin yirmi üç verileriyle iki yüz otuz dokuz bin çalışma izni olan sığınmacı var. iki yüz otuz dokuz bin. Kaçakları saymıyorum, kayıt dışı çalışanları saymıyorum. Bunların tespiti de çok kolay değil. Şimdi bu iki yüz otuz dokuz bin, bakın görün bu yıl bitmeden bir milyon sınırına dayanacak. Çünkü hiçbir evrak istemiyor, hiçbir başvuru istemiyor. İşveren de diyecek ki artık ceza da yemeyeceğim, kayıt içine alayım. Zaten en düşük ücretle çalıştırabiliyorum burada oldukları için. Ve bunların bizim aylardır Mehmet Şimşek, Sayın Maliye Bakanı başımızın etini yiyor. Asgari ücreti arttırmadı, emeklilere yapması gereken e, artışı sağlamadı. Çünkü efendim enflasyon yukarı çıkacakmış biliyor musunuz para verirse bu kesime.
Peki bu sığınmacıların e, kayıt içine gelmesiyle birlikte ekonomiye de bir katkıları olduğunu düşünmüyorum. Ekonomiye katkısı olduğunu söylüyorlar ama ben bunu düşünmüyorum. Bu şekilde düşünmüyorum. Bunların çalışma izinlerinin izni olmadan sisteme dahil olmalarıyla birlikte bizim karşılaşacağımız tablo öyle bir tablo olacak ki Türk işçisiyle yabancı işçi arasında bir ayrım yaparken nasıl izin alacağım, vizesi bitince ne olacak, izni bitince ne olacak diyen işveren bu soru işaretini kafasından kaldırdı bu yönetmelikle.
Evet.
Çağıracak, gel diyecek, Türk diyecek ki ben yirmi bir binle geçineceğim, böyle bir gelire ihtiyacım var. Öteki diyecek ki on yedi bin bana tamamdır, hiçbir problem yok. İşveren de maliyetine bakacak ve onu tercih edecek. Ve öyle izine falan da artık bir gerek kalmayacak. Enflasyonu pompalayacaklar, burada para kazanıyorlar. Yani ben uzlaştırma da yapıyorum. Bakın e, Türkiye'de beş altı yıldır e, var olup burada iş yeri açan, restoran, e, kafeterya açıp parasını kazanıp bakın Şam'a, savaşın devam ettiği yere e, para gönderip oradan ev alan Suriyeliler var burada. Bizim ülkemizde para kazanıyorlar.
Burada çalışanların çoğu zaten ekonomiye katkı değil, burada kazandıklarını, işte kendi para birimlerini yapıp yurt dışına, kendi ülkelerine gönderiyorlar.
Buranın
Evet.
Peki o zaman bizim bu yönetmelikteki amacımız ne? Biz Türk çocuklarımıza, Türk gençlerimize, ihtiyacı olanlara iş sağlamak yerine yabancıları mı burada, sığınmacıları mı, savaştan kaçmış gelmiş insanları mı çalıştırmak istiyoruz? Bir sürü kişi, işimden dolayı da biliyorum, eğitimli, üniversite mezunu insan yurt dışına gitti, yerleşti. Bakın İngiltere'ye Ankara Anlaşması ile giden bir sürü oto tamircisi, hemşire, hasta bakıcı bir sürü kişi geldi gitti. Yani ben nedir, koca bir denizde küçücük bir damlayım. Ben bile bu kadar çok kişiyle işim gereği karşılaşmışsam siz oraya giden kişileri düşünün. Biz bir sürü üniversite mezununu ya da nitelikli işçilik dediğimiz teknik, mavi yakalıları yurt dışına gönderiyoruz. Buraya bize gelenler lise eğitimi bile olmayan ilkokul, ortaokul düzeyindekileri ülkemize getiriyoruz ucuz işçi diye. Bunun mutlaka bize olumsuz dönüşü olacak. Hem sosyal açıdan, sosyokültürel açıdan, hem eğitim açısından, hem bizim e, kısıtlı olan kaynaklarımızın tüketilmesi açısından ve bazı e, videolarda da izliyorum. İşte biz Afganlar olmasa tarım bitmişti. Yok efendim hayvancılık bitmişti. Ya zaten bunlar bitti.
Evet.
Bunlar bitti. Afganlı ile Suriyeli ile alakası yok ki. Devletin politikaları yüzünden bitti. Yani bizim e, çocuklarımız çalışmıyor diye bitmedi.
Evet. Bir de o söylediğiniz cümleyi koca koca bakanlar kurdular maalesef.
Peki diğer ko-, konumuza gelelim mi? Ne dersiniz? Yani, e, belli ki sığınmacılarla birlikte işsizlik Türk halkı için biraz daha zor olacak, geçinmek biraz daha zor olacak ama bir de en büyük mağduriyeti bu Bağkurlularda yaşanıyor.
Girelim.
Zaten hani gerçekten konuş konuş bitiremedik. yedi bin iki yüzü konuşuyoruz. Şimdi de iki bin on dokuzda dokuz sayılı Bağkurluların yaşadığı ayrı bir sorun var. Sigorta prim günlerinin iptali. Biraz da bunu anlatır mısınız bize?
Evet, şimdi bakın bu yıl e, bu bizim aslında iki bin on dokuzdan beri karşılaştığımız bir şey ama artık bu yıl ben, bana, ben de gözlemliyorum ve benimle aynı işi yapan arkadaşlarımız da gözlemliyor. iki bin on dokuzda dokuz sayılı genelgeyi daha önce durmamış. Genelgenin içeriği ne? Kendine ait bir iş yerin var. Bu iş yerinde kendini Bağkurlu göstermemişsin, sigortalı göstermişsin. Yıllarca prim ödemişsin S S K'ya, sigortadan emekli olacağım diye. Günlerin beş bin dokuz yüz gün, beş bin sekiz yüz gün, bu günlerle emeklilik başvurusunda bulunuyorsun. Kuruma da maşallah evrak ver, bekle sana bir sene sonra cevap gelsin. Bir sene cevap gelmiyor, gidiyorsun geliyorsun sırada yapılacak yapılacak. En sonunda diyorlar ki kendi iş yerinde sigortalısın ve biz bu sigorta günlerini aldık, Bağkur'a geçirdik. Şimdi dava açanlar var, emekliliği iptal oldu diye ne yapacağını bilmeyenler var. Şimdi bizim izleyen e, seyircilerimize çok net şunu söyleyeceğim. Eğer siz iki bin sekiz öncesi bile olsa kendiniz bir yerde sigortalıyken herhangi bir yerde bir şekilde bir şirket kurduysanız, şahıs firması da olabilir. Yani Bağkurlu olmayı gerektirecek bir iş yeri ortaklığınız varsa, bu ortaklığınızdan dolayı çalıştığınız işten çıkıp kendi iş yerinize sigortalı girdiyseniz kurum bunların hepsini iptal edip Bağkur'a sayıyor. Tek bir kurtuluş şansınız var. Çalıştığınız şirkete ortak olup hiç çıkmadan ödemeye devam ederseniz o zaman bu günleriniz iptal olmuyor. Şimdi duydunuz, bildiniz, haber verdiler ya da emeklilik başvurusu yaptınız, aylardır cevap çıkmıyor. Sevgili e, takipçilerimiz, lütfen kuruma gidip neler var neler yok diye bir bakın. Birinci sizden e, uyaracağım konu o. İkincisi, kendinize ait şirkette sigortalı gözüktüyseniz mutlaka bu iptal olacak. Emeklilik şartlarınız değişecek. Lütfen öyle beklemeyin. Bu yıl önemli bir yıl.
Hı hı.
Ve eğer bu değişiklikle karşılaştıysanız sizin burada yapacağınız şey işveren paylarının eksiksiz aktarılmasını sağlamak. Bakın kuruma bir dilekçe vereceksiniz. Çünkü işçi paylarınızı resen aktarıyor. Diyeceksiniz ki ben falanca limited şirkette, falanca anonim şirkette, falanca firmada Sigortalı olarak kendi ortaklığım olmasına rağmen gözüktü günlerim. Bunlar Bağkur'a sayılacakmış. Benim bu prim günlerimin eksiksiz işveren paylarının Bağkur'a aktarılmasını istiyorum. Altına da o şirketin kaşe ve imzasını basacaksınız. Kurum işveren paylarını da aktaracak. Böylece net günlerinizi göreceksiniz. Bunu yapmazsanız işveren payları silindiği için, örnek veriyorum, altı bin günle emeklilik başvurusunda bulundunuz. O günler silindiği için bir anda günleriniz üç bin güne düşüyor. Ve bir umutsuzluğa, bir çaresizliğe kapılıyorsunuz.
Evet.
Sadece kuruma gelip gidiyorsunuz, süreci uzatıyorsunuz. İşveren paylarının aktarımı yapıldıktan sonra da mutlaka bir sosyal güvenlik uzmanı ile birlikte oturup, ya bunun üç buçuk yılı S S K mı olacak? Ya da, ya da ben erkeksem dokuz bin gün, kadınsam yedi bin iki yüz güne ulaşabiliyor muyum? Borçlanma yaparak doğum, askerlik, doktora, avukat stajı ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyorsam acaba borçlanabileceğim başka alanlar var mı? Buna bakıp bu yıl bitmeden bu emeklilik işinizi planlayın. Çünkü bu yılın özelinde bir de iki bin yirmi dörtte mi emekli olayım, iki bin yirmi beşte mi emekli olayım var.
Evet.
Ebru Hanımcığım, bu iki bin yirmi beşe kalanlar yüzde otuz beş daha düşük aylık alacaklar. O yüzden bu yıl çok önemli. Lütfen borçlanmalarınızı iki bin on dokuza dokuz sayılı genelgeden kaynaklanan bir mağduriyetiniz varsa, ben T iki bin on dokuzda Bağkurların kucağındaki bomba diye yazdım makale olarak. Çok okumayı seven bir ülke değiliz. Ama lütfen ve lütfen Bağkur'a ödemelerinizin olup olmadığını, aktarılıp aktarılmadığını öğrenme konusunda, kendi emeklinize sahip olma konusunda planlı, dikkatli, bir kere emekli olacaksınız, çaba gösterin.
Evet. Peki, onu da soracaktım zaten, yıl sonuna çok az kaldı. iki bin yirmi dört mü iki bin yirmi beş mi? Aslında daha önce de konuştuk sizinle bunu ama hala bu sorular geliyordu. O yüzden, e, olabilecekler elini, e, erken çabuk tutmaları gerekiyor galiba. yüzde otuz beşten bahsediyorsunuz çünkü korkunç bir fark.
Şimdi Ebru Hanımcığım, bu konuda aslında vatandaşın kafasını karıştıran bir kesim de bakanlık. Biz bu konuda çalışma yapıyoruz diye bir açıklama yaptılar.
Evet.
Bakın, bu bakanlık ne zaman çalışıyorum dese vatandaşın lehine bir çalışma yok. iki bin yirmi üçte E Y T'ye çalışıyoruz, çıkaracağız gibi bir söylemde bulundular. E, iki bin yirmi ikinin sonunda. iki bin yirmi üç Mart'ta bir geldi açıklama. beş bin günlüğe emeklilik yok, üç bin altı yüz günlüğe emeklilik yok. Vatandaş bir sürü borç yaptı, gitti borçlandı. Sonra dediler ki yumurta, sürpriz yumurta farklı. Şimdi siz şu, şu anda bunu söyleyen bir sürü sosyal güvenlik uzmanı var. yüzde otuzla yüzde otuz beş arasında bir kayıp söz konusu.
Eğer ki çalıştığınız iş yerinizde geliriniz yüksekse, emekli olamayacaksanız, emekli olup sizi çalıştırmayacaklarsa, özellikle banka sandıklarında olanlar, ee, benim de geçmişim bankacı olduğum için çok danışan geliyor bu konuda.
Hı hı.
Maaşlarını hesaplıyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz. Bunlar çalıştıkları iş yerlerine şunu söyleyecekler. Biz emekli olduktan sonra bile çalışma imkanı verin. Çünkü bazı işletmeler emekli çalıştırmıyor.
Evet.
Eğer bunu aşarlarsa onların emeklilik başvurusu yapacakları tarih iki bin yirmi dört. Asla iki bin yirmi beşe geçmemeleri gerekiyor. Yani iki bin yirmi beş demek, bakın bugün sabah daha hesapladım. Ee, bir danışanım bankada bu yıl emekli olsa Ebru Hanım kırk dokuz bin iki yüz lira emekli aylığı alacak.
iki bin beş.
Eğer bunu iki bin yirmi beşe taşırsa maaşı otuz dört liraya düşüyor.
Evet.
Yani bunu ne zaman kapatacağım diyor. Nasıl kapatırım? Yani ne kadar sürede kapatırım? En erken iki bin otuz bir. Ki maaşı yüksek birisi. Dolayısıyla biz mutlaka ve mutlaka bu yıl bu planlamayı yapmamız ve tamam dinleyelim bir taraftan kulağımıza ama benim bu konuda Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ve Çalışma Bakanlığı'nın vatandaşın lehine bir çalışma yapacağına inanmıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Mehmet Şimşek geçen gün bir açıklama yaptı. Bir Barkovizyon'un önünde bir bölümünü izledim. Hala daha diyor ki E Y T olmasa bizim bütçemiz açık vermeyecekti. Yani bunu sürekli söyleyen birinin yüzde otuz beş daha düşük aylık alacak bir kesim varken o kesimi mutlu edecek bir çalışmayı neden yapsın ki? Adam aklı fikri emeklinin cebin parasında yani gözü. Hani E Y T'liler dese ki ya biz bu emekli aylığında iade ediyoruz. Bak ülkeyi zor duruma sokmayalım. Alacak o parayı, hiç de itiraz etmeyecek. Milletvekillerinin maaşlarında gözü yok. Bakanların, bakan yardımcılarının, danışanlarının parasına hiç konuşmuyor. Gidiyorsunuz meclise üç liraya e, poğaça alıyorsunuz, beş liraya çay içiyorsunuz. Böyle bir e, şatafat içerisinde yaşıyorlar. Hiç onlara konu gelmiyor. Varsa yoksa bir E Y T. İyi ki E Y T varmış, başka hiçbir şey kalmayacakmış konuşacak. E, insanların kafasını karıştırmaya bayılıyorlar.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yine gerçekten çok değerli bir yayın oldu. Gene pek çok şey öğrendik sizin, e, sayenizde. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.